Merhabalar, ben Doktor Cihangir Gündüz, İstanbul Hospital Hastanesi'nde beyin ve sinir cerrahi uzmanı olarak görev yapmaktayım. Bugünkü anlatacağım konu boyun ve bel fıtığı hastalıklarında ameliyatsız tedavi yöntemleridir. Özellikle günümüzde popüler olan yöntem radyo frekans ve ozon terapisidir. Günümüzde on hastanın altı ila yedisinde çekilen M R'larında mutlaka bel ve boyun fıtığı hastalıklarını görmekteyiz. Bel fıtığı ve boyun fıtığı hastalıklarında ozon terapi ve radyo frekans yöntemi alternatif bir tedavi yöntemidir. Birincil tedavi yöntemi değildir. Büyük yani ekstrüde veya sekestre dediğimiz disklerin olmaması, yani patlamış fıtık versiyonunun olmaması gerekir. Yine hastanın ayağında belirgin güç kaybı, idrar büyük tuvalet kaçırma gibi ciddi nörolojik defisitleri yoksa hasta farmakolojik tedavi ve fizik tedavi yöntemlerinden fayda görmediyse ozon terapi artı radyofrekans tedavi yöntemleri denenebilmektedir. Bazen de hastalar fizik tedavi yöntemi en az on beş iş günü, e, olduğu için tedavi süresinin bu süreçte onlarda uzun olduğu ve iş gücü kaybına yol açtığından dolayı daha erken normal hayatına dönmek istedikleri zaman birincil tedavi olarak radyofrekans tedavi yöntemini isteyebilmektedir. Bu işlemler günübirlik yatış gerektirir. Hasta hastanede dört ila altı saat kaldıktan sonra evine şifa ile yollanmaktadır. İşlem ameliyathane koşullarında o bölgenin uyuşturularak ve hafif de sedasyon dediğimiz anestezi verilerek yapılmaktadır. Özel skopi çeken cihazlarla gireceğimiz yeri tespit ettikten sonra yaklaşık olarak on beş dakikalık işlemle gerekli müdahale yapılmaktadır. Başarı şansı yüzde yetmiş beş ila yüzde seksen beş oranındadır. Hiçbir riski yoktur. Hastanede iki saat, e, immobilize yani hareket etmeden yatırdıktan sonra, e, ağızdan gıdası başlanır ve ardından hasta ayağa kaldırıp mobilize edilerek yani yürütülür.
Hastanın bir hafta sonra normal hayatına dönebilmektedir. Yaklaşık olarak sıfır beş santimlik ufak bir yerden girilerek işlem yapılmaktadır. Ekstra bir dikiş atılmasına veya pansuman yapılmasına gerektirecek bir yara izi bulunmamaktadır. Vakalarımızda aynı seansta hem radyofrekans tedavi yöntemi hem de intradiskal yani fıtık içine ozon terapi işlemi yapılabilmektedir. Böylece dışarı doğru taşmış olan disk dokusu buharlaştırma yöntemiyle geriye doğru çekilmesine ve baskıya yol açan dokunun küçülmesine sağlanmaktadır. Ardından kateter yaklaşık olarak iki santim kadar geriye çekilerek foramen dediğimiz sinir kökünün geçtiği delik tespit edilir. Hem radyofrekans cihazıyla hem de skope eşliğinde. Sonrasında nokta atış dediğimiz o bölgeye, sinir kökünün olduğu bölgeye işlem yapılır. Böylece hastanın bel ağrısının yanı sıra bacak ağrısında da hızlı bir iyileşme anlık olarak görülür.